Ne demek bu? Onların ruhlarının ebedi istirahathanede huzur içinde yatmaları, uyumaları için. Çünkü iman eden ve kilisenin evladı olan ki aynı zamanda Allah'ın çocuğu oluyor ve kutsal kitapta beden toprağa, ruh kendisini veren Allah'a dönmeden önce seni yaratanı hatırla diyor. Onlar şu an bedenleri bir mezar toprağın içinde ama ruhları Tanrı'nın yanında olduğu için biz dua ediyoruz. Badarak'ta da göksel kilise dediğimiz bu aramızdan ayrılan ama iman etmiş, sevgide yaşayan canların kurmuş olduğu, ait olduğu bir kilise var. Onlara galip kilise deriz biz. Bizse savaşan kiliseyiz. Neyle savaşıyoruz? Kendi nefsimizle. İki, yanlış dünya görüşleriyle. Üç, şeytanla. Biz de bu nefsimizi, yanlış dünya görüşlerini ve şeytanın o tuzaklarını yenersek galip kilisenin üyesi olacağız. Yani cennette şey yapacağız. Vahiyde bir bölüm var. Bu beyaz kaftan giymiş insanlar kimlerdir diyor. Soruyor Hovhannes Arakyalı. O da diyor ki Rabbim sen bilirsin. Ve cevap şu. Onlar kuzunun kanıyla aklanmış, ona iman etmiş, imanda yaşayanlar, sevgide yaşayanlar, dürüstlükle yaşayanlardır. Onlar orada tapınır. Kilisenin işte Badaraklarda göksel kiliseyle biz savaşan kilise birleşir. Onun için Arakyalların, kutsalların adını söyleriz. Ve o ara siz farkında değilsiniz. Deray orada gizliden onların ruhu için dua eder. Ama ne yazık ki ben bugün mutluyum. Teşekkür etmek için bu konuşmayı yapıyorum. Hokyankis sahipleri burada hazır. Bazen hokyankis yapıyoruz, aileden kimse yok. Mezara gitmişler. Burada Badarak'a git, gel katılmadan o mezara gitmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü sen onların ruhu için dua etmedin ki, Badarak'ta birleşmedin ki. Mezarda birleşiyorsun. Orada beden var.
Ruhu burada birleşiyor. Burada birleşir, sonra gidersin. Onun için teşekkür ediyorum sizlere. Doğru bir harekette bulundunuz. Görünmeyen bir dünya var. Gözünle her şeyi görebiliyor musun? Ama mikroskop altında baktığında bir sürü canlı görebiliyorsun. Bu açıklamayı borç bildim. Size teşekkürü bir borç bildim. Doğru davranışınız için sizi takdir etmek için. Rab sizlere huzur versin. Gelin bugün okunan Avedaran'dan gerekli dersi alalım. Bugün okunan İncil parçasında bize çok ruhsal dersler var. Bir üç mucize var arka arkasına. Aslında o mucizelerden bir tanesi konu edilmiş ama o bölüm üçe bölünmüş. Ben o bölümlerden de şey yapacağım. Rab o karşıyakaya geçelim dedi. Oraya gittiği zaman iki kör yalvardı. Ey Davutoğlu, merhamet et bize diye. Onlara susturmak istediler. Ama onlar daha çok bağırdı. O kendilerini susturmak isteyen halkın sözüne kulak asmadı. Seslerini daha onlardan daha yükselterek Rab'be merhamet etmesi için yalvardı. Ve Jesus duydu onların bu feryadını. Ve çağırın onu dedi, gelsin onlar. Onlar geldiler, ne istiyorsunuz dedi. Rab, gözlerimizin açılmasını istiyoruz. Bu imanla yaklaştılar. Bu imanla Rab'be bağırdılar. Rab onlara dedi ki imanınız gibi olsun. Ve gözleri açıldı. İkinci olay, <clears throat> Yair diye Hayros Ermencesi bir havra yöneticisi vardı. Yani toplumun hatırı sayılır önderlerinden biriydi bu. Yahudiydi. Hisus'un yanına gelip ayaklarının altına kadar kapanıp ölmek üzere olan biricik kızına şifa vermesi için Ona yalvardı ve evine davet etti. O zaman Hisus'a gel giden, ondan yardım isteyen, onda konuşan bütün o yöneticileri havradan dışlıyorlardı. Ama bu hiç onlara aldırış etmedi. Ve gitti, ayaklarına kapandı ve kızına şifa vermesi için ona yalvardı. Hisus ve öğrencileri adamın evine doğru yol almaya başla- başladılar. Ancak etraflarını saran ve kendisini her yönden sıkıştıran kalabalıktan ötürü Hisus, Hisus zar zor ilerliyordu diyor. Bu sırada on iki yıldır kanaması olan bir kadın hastalığından dolayı çok acı çekmekteydi. <clears throat> Ve şifa bulmak ümidiyle kapısını çalmadığı doktor bırakmamıştı. Varını yoğunu doktorlara harcamış. Doktorların verdiği her türlü ilacı denemiş. Buna karşılık acıları biteceğine, hastalığı iyileşmeyi bırak, daha çok dert sahibi olmuş. Aynı zamanda utanç içinde olduğu için derdini herkesin önünde dile getirmekten çok çekiniyordu. Çünkü o zaman böyle bir hastalığı olana kirli olur ve kutsal şeylere yaklaştıramazlardı. Dışlanırdı toplumdan ve kendisi gibi hasta olan ve acı çekenlerin kurtarıcısı olan Mesih İsa'nın kendi kasabasına geldiği haberini alınca bu kadın birden içinde bir ümit doğdu ve bu fırsatı değerlendirmek için harekete geçti. Hisus'un ardı sıra gidip <clears throat> kalabalığın içine katılıp Hisus'un kaftanının eteğine dokunmak için çaba sarf etti. İçinden diyordu ki, giysisine bir dokunsam kurtulurum. Kadın bu imanla Hisus'un kaftanına dokundu. O an kanaması kesildi ve şifa buldu. Hisus bu dokunuşla kendisinden bir gücün akıp çıktığını hemen anladı. Kalabalığa dönüp giysilerine kimin dokundu diye sordu.
Arakyal Bedros, Bedros Arakyal, efendim kalabalık seni çepeçevre sarmış sıkıştırıyor dedi. Ama Hisus bana biri dokundu. İçimden bir gücün akıp gittiğini hissettim. Yaptığını gizleyemeyeceği anlayan kadın titreyerek geldi, Hisus'un ayaklarına kapandı. Bütün halkın önünde ona neden dokunduğunu ve o anda nasıl şifa bulup iyileştiğini anlattı. Hisus ona ne dedi biliyor musunuz? Kızım dedi, imanın seni kurtardı. Esenlikle, huzurla git. Hisus'un etrafı kalabalıktı. Herkes ona dokunuyordu ama bu kadının dokunuşu farklıydı. Kadın ona özel bir imanla dokunmuştu. Bu farklı özel iman dokunuşunun Hisus hemen fark etti. İşte buraya geldiğiniz zaman aslında her badar, badara katılmanız Hisus'un o kaftanına dokunmaktır. Ama imanla. Bu olduğu zaman derdinize derman, hastalıklarınıza şifa, sorunlarınıza çözüm bulursunuz. İman var, varlığına iman etmek gibi. Var öyle bir güç demek gibi. Ama kurtaran iman farklıdır. Bu kadında, bu Hayros'ta gördüğümüz imandır. Ona güvenmek, onun gücüne güvenmek ve onun gücüne kendini adamak. Bunlar farklı bir şeydir. İmanın da çeşitleri olduğunu daima aklımızda tutalım. Kadının büyük imanını, cesaretini, Rabbe olan sevgisini, güvenini herkesin görmesini örnek olarak gösterdi Rab orada. Onun için durdu ve diğer kendisini takip edenlere siz de beni takip ediyorsunuz, siz de beni bana dokunuyorsunuz. Ama onun dokunuşu farklı, onun dokunuşu yürekten, candan. Buraya gelip giden birçok insanlar var. Ama sadece kendilerini getiriyorlar. Yüreğini beraberinde getirmiyor. O yürek Rabbe dokunmuyor ki şifa bulsun, huzur bulsun, derdine derman bulsun, sorunlarına çözüm bulsun. Bu dokunuş yok artık. Unuttuk.
Ama unutmamamız gereken bir şey var. Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz. Rabbin huzuruna çıkacağız. Hangi yürekle? Rab diyor ki ben yüze bakmam, cebine bakmam, şöhretine bakmam, mevkiine bakmam, yüreğine bakarım. Yüreğinde senin bana olan güvenin var mı? Bana olan imanın var mı bu kadın gibi? Bu Hayros gibi? O zaman korkma. Sevgililer, biz bu vaazları anlatıyoruz. Kutsal kitaptaki bir uyarı var. Bu uyarı nedir biliyor musunuz? Tüm bu olaylar yazıya geçti ki diyor. Biz o gün onların başına geldi. Bugün de yazıya geçerek bizlere ders olsun diye yazıya geçti. Ki biz onlardan kendimize yaşarken ders çıkartalım, örnek alalım, yanlıştan uzaklaşalım, doğrunun ardı sıra gidelim diye. Ama toplum olarak en büyük hatalarımızdan biri nedir biliyor musun? Kutsal kitaptan ders almamak. Gereksiz, anlamsız görmek. Bir gün pişman olmamak için bu sözleri, bunlar ki yaşam sözleri, onları uyguladığımız zaman iyi ki uymuşum, iyi ki okumuşum, iyi ki kiliseye gitmişim, Rabbe dua etmişim, ona sığınmışım, ona derdimi söylemişim diyeceğiz. Çünkü bu dünyadaki ölüm dediğimiz şey ölüm değildir. O bedenden ruhun ayrılmasıdır. O hesap gününde o ruh Rabbin önüne çıktığı zaman iki şeyle karşılaşacak. Birincisi şu: aferin sadık kulum. Sen yaşadığın sürece sözlerim doğrultusunda yaşadın. Sadakatini, sevgini, dürüstlüğünü gösterdin. Gel şimdi benim şölenime katıl. Sen, senin için hazırladığım cenneti miras al. Öbürü de ebedi karanlığa atılacak.
Dası gusleri törenine katılırız değil mi? On bakire. Bunun beşi imastundu, bilgeydi. Beşi ise bekliyordu, onlar da imanlıydı. Ama yüreklerinde o Rabbin bu aradığı iman yoktu. Kandillerinde yağ yoktu. Borazan sesiyle ki Huvargavurutyunlarda cenaze törenlerinde, uğurlama törenlerinde bunu şey yaparız. Baş meleğin borazan sesiyle Rab görünecek. Bulutlar üzerinde kendi melekleriyle beraber gelecek. Niçin? Kendisine ait olanları toplamak için. Mezarlar açılacak diyor ilk önce. Rab'de uyuyanlar, onlar kalkacaklar ayağa ilk önce. Ve biz yaşamakta olanlar da birden göz açıp kapayana kadar değiştirileceğiz. Rabbi karşılamak için, tıpkı o kutsallarına katılmak için. Okuyoruz ama dinleyen kim? Söylüyoruz ama anlayan kim? Dünya nimetleri gözümüzü bürümüş. Dünyasal nimetler yüreğimize zapt etmiş. Sadece sanıyoruz ki bu dünya var. O yüzden sevgililer, dikkat edelim. Yairus dedi ki korkma, sadece iman et. Bunu ne zaman söyledi biliyor musunuz? Yairus'un hizmetçileri geldi. Efendiyi yorma dedi, yorma. Boşuna evine davet götürmeye gerek yok. Çünkü kızın öldü dedi. Zaten ölüm döşeğindeydi. Ama Rab ona başka bir şey söyledi. Korkma, sadece iman et. Kızın uyuyor. Şimdi siz kendinizi koyun Yairus'un yerine, Hayros'un yerine. Ortada bir haber var gerçek ama yanınızda Rabbiniz size başka bir şey söylüyor. Onlara aldırış etme. Biz zorluklar içerisinde, dertler içerisinde en çok olaya odaklanırız. Olayın korkunçluğuna dikkat ederiz. Dert bizi köle eder, korkutur. Ama Rabbin gücünü düşünmeyiz hiç.
O derde derman olacak, sorunu çözecek, hastalığımıza şifa verecek, hayatın kaynağı olan Rabbin gücünü düşünmeyiz. Nasıl iman o zaman? Hatırlayın, o fırtınada öğrenciler korkuyoruz dedi. Rab kayıktaydı o zaman. Kalkıp öğrencilerden biri gelip, efendim kaygılanmıyor musun bizim için? Bak ölüyoruz, sen niye böyle burada rahat uyuyorsun? Kalktı, denizi azarladı, dalgalar dindi. Fırtına sona erdi. Döndü ne dedi? İmanınız nerede ey kıt imanlılar? Ben sizinle beraberim. Eğer benim, ben sizin yüreğinizde değilsem korku hakim olur. O zaman dertleriniz olacak, sıkıntılarınız olacak bu dünyada. Hristiyanlık rahat bir hayat demek değildir. Ama müthiş bir ilacın var yüreğinde. İman. Kime iman? Allah'a iman. İman budur. İki mum yakıp bir dua etmek değildir. Benim hastalığımdan beni kurtaracak, sorunumdan beni kurtaracak bir Rabbim var ki onun gücü karşısında hastalıkların da, sorunların da esamesi okunmaz diyebiliyor musun? İşte bu iki kişide, o kör adamlarda, bu kanamalı kadında bu iman vardı. O onları kurtardı. Bugün bizi kurtarır. Ve Hayros evine gel gittiler. Orada toplanan halk halay etti. Kız öldü dedi, yani ne yapacak? Ve oradaki imansızları, bu şüpheyle iman edenleri dışarı çıkardı Rab. Çünkü imanın ortaya çıkması için imansızlığı kovmak lazım. Bizim de Allah'ın gücünün devreye girmesi için yürekte şüphe, kaygı varsa onu oradan at. Ümidini ona bağla. De ki sana ya Rab, canımı yükseltiyorum. Ey Allah'ım, sana güvendim, utanmayayım. Kaygılarım, düşmanlarım beni senin yolundan alıkoymasın.
Ben sana güvendim. Versen de vermesen de sen benim babam, yaratıcım, her şeyimsin. Bu iman var mı? O zaman korkma. Hem bu dünyada hem de gelecek dünyada Rabbin yanında olacaksın. Ve onları kovduktan sonra kadına, kıza dedi ki kalk kızım, uyan. Hayros bu imanla onu evine aldı. Sen de bu imanla yüreğini al bugün. Sen de o kanamalı kadın gibi onun eteğine dokunsam şifa bulacağım de. Badarakta gel ve yerini al. Dediğim gibi her törende Rabbin dizi dibine geliyorsun. Ona dokunmak için. Yüreğindeki sevgiyle. Rab hepinizi kutsasın, bereketlesin ve huzur versin. Amen.